Evet arkadaşlar merhaba, ben Kripto Serdar. Bugün kanalımda Avalanche AVAX platformunu inceleyeceğiz. Biliyorsunuz AVAX ağı son günlerde hem reel hayatta hem de blockchain sisteminde iyi ilerliyor. Detaylı bir inceleme yapacağız. İncelemesine geçelim. AVAX Türkiye'nin ilk yerli otomobil firması ile anlaşma imzaladı arkadaşlar. Anlaşmanı şu şekilde: Token yazılım sistemini AVAX yapacak. Bu da AVAX'ın reel hayatta da işler yapıyor olmasını göstergesi arkadaşlar. Aynı zamanda bu haberin arkasından AVAX Alibaba ile de anlaşmayı imzaladı. Biliyorsunuz Alibaba bulut madenciliği yapıyor. Altyapı sistemi Avalanche blok zincirine entegre ettiklerini duyurdu arkadaşlar. Bu da AVAX için güzel bir haber. Bu işbirliği sonrasında AVAX'ın Amazon ile de görüşme yaptığı haberleri çıktı arkadaşlar. Amazon haberi de yakında gelebilir. Çünkü AVAX reel hayatta birçok projeye artık el atmaya başladı. Şimdi arkadaşlar AVAX'ın grafiğini inceleyelim. AVAX arkadaşlar bir önceki boğa koşusunda 145-150 dolarlara kadar çıkmıştı. Arkasından ayının gelmesiyle düşüşleri derinleşti ve 11-10 dolarlara kadar geriledik. Arkasından Bitcoin biraz hacim girmesiyle AVAX tekrar bir 20-23 dolarlara kadar arkadaşlar çıktı. AVAX'ın bir sonraki boğa koşusunda çok iyi fiyatlara geleceğini düşünüyorum. Tahminim ve gösterilen grafik de zaten şu yönde arkadaşlar. AVAX'ın 600, 500, 1000 dolarlara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Ethereum'un tek rakibi bence. Çünkü AVAX ekosistemi çok sağlam ve emin adımlarla ilerliyor. Geliştiricileri çok çalışkan ve tecrübeli bir ekip. O yüzden AVAX'ı kesinlikle arkadaşlar göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki boğa koşusu AVAX'ı 500-600 dolarlarda çok rahat görebiliriz arkadaşlar. AVAX hakkında güncel haberler ve grafik yorumlarını takip etmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Her hafta AVAX videosu çekeceğim arkadaşlar.